Merhaba gençler. Sorumuza bakalım. Ülkemiz için stratejik öneme sahip ürünlerin üretimi yerli olarak yapılabilmektedir. Doğrudur. Çünkü şu firmalar yerli firmalardır. Bordan yüksek katma değerli ürün elde etmek ülke ekonomisini kalkındıracağından bu amaca yönelik kuruluşlar kurulmuştur. Doğrudur. Burada bu kuruluşu görüyoruz. Ülkemize kimya endüstrisine üretim yapan tarihi geçmişi Osmanlı İmparatorluğu dönemine dayanan kuruluşlar vardır. Burada görüyoruz. Şu kısımda yazmış. Verilen kuruluşlar yalnızca üretimlerini iç piyasanın ihtiyaçlarını göz önüne alarak yapmaktadır. Hayır. Bu kuruluşların hepsi global çapta işler yapmaktadır. Cevabımız D. Merhaba gençler. Bu meslek dalının özelliklerine bakalım. Üretim tesislerinin tasarımından kurulmasına, çalışmasına, kontrolüne kadar bütün aşamalarında görev alır. Üretim ve kalite sorunlarını belirler ve en uygun çözümü üretirler. Demek ki bunlar bir mühendis. Girdilerin ekonomik analizlerini yapar, süreçte en kaliteli ürünün elde edilmesini sağlar. Kimya öğretmeni değildir. Teknisyen değildir. Kimyager de değildir. Bu bir mühendistir ve kimya mühendisidir gençler. Merhaba gençler. İthalatı çok olan ülkemizin kimya sektöründe daha fazla ekonomik kazanım elde etmesi için üretim portföyünde katma değeri yüksek özellikli kimyasallara ağırlık verilmesi. Bu doğrudur. Yani sabun üretmek yerine, yani sabun ucuz bir şey. Şimdi dünyada da ucuz bir şey. Çok daha özel bir örnek verelim. Bir kadın bakım ürünü olsun, yüz maskesi olsun ya da daha daha önemli şeyler de var. Bunu üretmek katma değeri daha yüksektir. Bu doğrudur. Nitelikli kimya eğitiminin yaygınlaştırılması. Bu yaygınlaştırılmalı ki bu ürünleri üretecek insanlar daha kaliteli bir şekilde yetişsin, daha iyi işler çıkarsın. Sektörün yatırım yapması için gerekli kanuni ve ekonomik düzenlemelerin yapılması. Bu da önemlidir. Çünkü yatırım yapmadan üretim olmaz. Cevabımız D. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Genellikle 2019 yılında ihracat artmış. Bakalım. Evet, şu değer artış göstermiş, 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 göstermiş. Yine aynı şekilde. Ve burada da artış yok, azalış var. Genellikle ifadesi olduğu için doğrudur. 2018 ve 2019 yıllarında en az ihracat 2019 Haziran'da yapılmıştır. 2019 Haziran'da ihracat değeri burada var. Ama bakalım şu, 2018'in Şubat'ı daha azdır. Yanlış. 2019 yılının ilk 6 ayında en fazla Nisan ayında ihracat yapılmıştır.
Bakalım Nisan ayına. Değer burada ama Mayıs daha fazla. Cevabımız A. Merhaba gençler. Türkiye'nin kimya endüstrisinin %70 dışa bağımlı olduğunu söyleyen fen bilimleri öğretmeni haberden yola çıkarak TOGG pillerinin üretiminin Türkiye kimya endüstrisine katkılarını öğrencilerinden söylemesini istemiştir. Türkiye kimya endüstrisine katkıları. Buna göre hangisi örneklemiyor bu katkıyı? Türkiye'deki sanayi yatırımları birçok sektörü olumlu etkilediği gibi kimya sektörünü de etkiler. Elektrikli araba üretimi sırasında birçok bileşen kimya endüstrisi üretimini kapsamaktadır. Doğru. Kapsadığı için bu konudaki yatırımlar artar. Bu bize katkı sunar. Pil teknolojisi geleceğin arabalarının yakıtı gibi olacağından bu alandaki gelişim ülkemizi dünyada pil üretimi konusunda söz sahibi bir ülke yapacaktır ve kimya endüstrisi ekonomisini olumlu etkileyecektir. Doğru. Pili biz ürettiğimiz takdirde dediğimiz gibi bu endüstrinin ekonomisi artar. Dünya pil teknolojisi alanında uzmanlar dünyadaki Türkiye'de çalışacak demiş ve pil fabrikasında çalışmasıyla ülkemizde bu alandaki birikim artacak. Tabi bu konudaki uzmanlar dünyadan Türkiye'ye geldiği takdirde bizim de bu konudaki bilgi birikimimiz artacak. Bu bir etkileşim olacak sonuçta. Bu da doğru. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırımın artmasını sağlayarak enerji açığımızın azalmasını sağlayacaktır. Bu doğrudan kimya endüstrisine bir katkıyı örneklemiyor. Cevabımız D.